Bu Abat Hastanesi'ni ben Almanya'dan Doktor Abahoni'den öğrenmiştim. Bu Doktor Abahoni dedi itiraf etmek istiyorlar. Kim alıkoydu Papa'yı? İşte o Leyla Çelem falan. Ondan sonra AKP'liler de varmış, CHP'liler de varmış. DEM Parti. Bunlar itiraf etmek istiyoruz dedi Abahoni ailesi Almanya'da. Ama devlet izin vermiyor dedi. Korkuyorlar devlet dedi. Çok İsrailli vatandaşı öldürüp yediler, yaktılar diye İspanya'da. Bir de ölüleri kaçırmışlar, alıkoymuşlar İspanya'dan. Onun için Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya izin vermiyor yani suçlulara itiraf etsin diye. Ne yapıyor? Suçluları beraat ettirmeye çalışıyor. 32 seneden beri. Ki koya kendi ülkesi Türkiye'nin Almanya Papayı alıkoymayla bir alakası yok diye yalan söylesinler diye. Ama bak benim yakaladığım kişilerin hepsi İspanya'da yakalandı, tutuklandı, yargılandılar. Onların suç ortakları İtalya'daydı Papayı alıkoyanlar. 1000'den üzeri Papa ailelerini alıkoyup İspanya'ya kaçırmışlar, kaçırdılar işte o zamanlar 4 ay içinde. Adamların karılarının, çoluğunu hepsini tecavüz edip mülkiyetlerini bir de orada kazandığı maaşlarını çalmışlar. Biliyor musun? Ondan sonra ben dedim bana imzalı versene o kağıdı. Bana bir kağıt imzala. Ondan sonra imza etti işte o Doktor Abo'nun babası. İtirafçı olmak istiyor diye. Ondan sonra Almanya ile Türkiye'de de hayır. Ondan sonra bana dediler işte git Abat'a istediğin kadını seç. Sana ne kadar para verirlerse ver. Onlarla anlaş. Oğlumu kurtarmak istiyorum dedi. Ben de dedim doğruyu söylemeniz lazım ama ben hani tamam dedi sen zaten bütün dünyada kayıtlısın milleti kurtardığını. Ama işte oradaki çalışan kızların kocaları cezaevine düşmüş işte bu Mehmet Kılıç, ne bileyim Yusuf Tokmak. Bunlar cezaevine düşenler karılarını, çocuklarını şantaj yapıyorlarmış. Beni dışarı çıkarttır yoksa seni de söylerim. Bunların çoğu da hep doktor yapılanması yani. Türkiye Cumhuriyeti'nin doktor yapılanması. Futbol Federasyonu, Almanya, Türkiye. <clears throat> Şimdi bana da 94'te yetki verdikleri için bütün cumhurbaşkanları ben bunların hepsini medya üzerine paylaşmam lazım yani. Ben kimseyi kurtarmak istemiyorum.
Zaten benim aileme bilgilendirmek yasaktı. İşte sizin gibi orospu çocukları, savcılar, hakimler, bu terörist Abdullah Öcalan'ın suç ortakları diyeyim, daha hala faaliyet gösterenler Türkiye'de bir de Almanya'da. Berlin'de, Ankara'da Abdullah Öcalan'ın suç ortakları var. Hakimler, savcılar, hatta Cumhurbaşkanlığına kadar çıkıyor, Doktorlar Birliği'ne kadar suç ortakları var. İlle onların yaptığı suçları başkasının üzerine atmak için şahıs arıyorlar, aile arıyorlar. Onun için de bana karşı yalan söyleyip Türkiye'de bir de Almanya'da yargıladılar beni. Fethullah Gülen İspanya'da yakalandı mesela. Alman İmparatorluğu, hepsi. Sırf olay yerinden kaçtığı için seneler sonra kendi ülkelere talimat verilip adamları tutuklattılar. Şimdi ben bunu anlamıyorum. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhurbaşkanlığı Türkiye'den Almanya. Ulan siz diyorsunuz ki PKK'ya karşısınız ama PKK'lıların yaptığı suçları başkasının üzerine atmaya çalışıyorsunuz. Aa, benim üzerime attınız. Dosya numarası iki ülke. Karılarınız kızlarınızı daha siktiriyor musunuz PKK'lılara? Ki onları koruyorsunuz 32 seneden beri. İki ülkeye de soruyorum, Almanya ile Türkiye'ye. Sizin karılarınız, kızlarınız, kocalarınız hiç utanmıyor mu yalan söylemeye bana karşı da? Türkiye ile Almanya genel çap altında. Suçları içeri attırmıyorsunuz da cezalandırmıyorsunuz. Onları kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ondan utanmıyorsunuz. Ama bana karşı yalan söylemekten hiç utanmıyor musunuz? Bir de namus, şeref, doğru dürüstlükten mi bana bahsediyorsun lan? Ha? Pezevenk hakim. Ha? Yok Doktorlar Birliği araştıracakmış da ben doğru mu söylüyorum? Yok savcılar araştıracakmış da ondan sonra Cumhurbaşkanları karar verecekmiş de. Çocuk mu kandırıyorsunuz lan siz? Amına koyduğumuz sübyancı ibneleri. Resmen gittiniz bütün dünyaya bana karşı yalan söylettirdiniz. Ben milletin çoluğunu çocuğunu alıkoyup sikmişim, tecavüz etmişim diye. Amına koyduğumun pezevengi. Sen kimsin lan beni yargılıyorsun? Orospunun evladı. Abdullah Öcalan'ın suç ortağı hakimleri, savcıları iki ülkede faaliyet gösteriyor. Bir de Heinrich Reuss'un. Bu iki ibneleri, cumhurbaşkanları bu iki ibne hakimlerle savcıları, polisleri, üçünü bir de şahitleri tutuklayacağına cumhurbaşkanları da onlarla birlikte bana karşı yalan söylüyor daha 32 seneden beri. Oğlum siz kimi koruyorsunuz, kimi kayırıyorsunuz? Ha?
Bana karşı niye yalan söylediniz? Pezevenk. Siz bilmiyor musunuz dükkan açmak yasak, hastane açmak yasak? Siz tecavüzcülere, teröristlere, karılarınızı, kızlarınızı sikenlere dükkan, şey aç, dükkan, hastane açmışsınız lan resmen. Mükafat olarak. Bir de adamları mükafatlandırmışsınız. Hangi pezevenk Abdullah Öcalan'ın suç ortağı, yarbay, hakim, savcı, polis ya da Cumhurbaşkanlığı seviyesinde ya da Doktorlar Birliği seviyesinde suç ortağı var da adamları koruyorsunuz, korumaya çalışıyorsunuz. Hem yurt dışında, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İspanya'da, İtalya'da olan suç ortağı ailelerini kurtarmaya çalışıyorsunuz. Amına koydumun pezevenkleri. Siz kimsiniz lan? Ha? Beni suçsuz yere yargılıyorsunuz. Pezevenk, bir de para gönderiyorlar bana ki anlaşayım diye. Anlaşmıyorum, almadım ben para bana. Çocuk mu kandırıyorsun lan sen? İbnenin oğlu. İtirazcılar. Beraatım nerede oğlum? Mahkeme beni beraat edecek. İki ülke. Bir de mahkeme bana tazminat ödeyecek. Emeklilik paramı ödeyecekler. Sizi pezevenkler sizi. Beni kandırdılar o zamanları, dediler git Türkiye'ye, seni emekli yapacağız. Yaralı yaralı Türkiye'ye geldim. Dediler ki ya senin hiçbir gün çalıştığın gün yok Türkiye'de. Sen dalga mı geçiyorsun bizle? Biz seni niye emeklilik yapalım? Türk askeri kim? Onlar bizim köpeğimiz diyor. Sen kimi kurtardın da Türk askeri seni emekliye bağlayacak? Ben dedim oğlum sen kime küfür ediyorsun? Kime konuşuyorsun lan sen kötü olan diyorum. Ona sen diyor Almanya'da hiçbir gün çalışmamışsın, onun için siktir ol git falan diyor. Bak bana öyle diyor. Yani Türk askerleri askerliğine, Türkiye Türk Silahlı Kuvvetlerine bile karşı gelen Türkiye ile Almanya. Böyle göt verenlersiniz siz. <clears throat> Ben orada milleti kurtarırken ha, teröristleri yakalatırken İspanya'da yaralandığım için Türk Silahlı Kuvvetleri beni emekli yapacaktı. Biliyor musun? Yapmadılar. Onlar da PKK'nın silahlı kuvvetleri ki birlikte yalan söylüyorlar 32 seneden beri. Ya. Onun için ben diyorum ya, sizin ne karılarınız alıkoyulmuştu, ne çocuklarınız, ne kendiniz, hiçbir şey. Çünkü siz alıkoyanlarla sizin çocuğunuzu, çoluğunuzu, askerlerinizi öldürenlere bir de rütbe vermişsiniz. Amına koyduğumun pezevenkleri sizi iki ülke. <laughs> Açık açık söylüyor. Bir de onlarla bir olmuşsunuz, o sizi sikenlerle bana karşı yalan iftira atıyorsunuz. Karar. Bak beni yargıladınız. <laughs> Bir ülkede ne TSK'yı dinliyorlar, ne Cumhurbaşkanlarını dinliyorlar. Hakimlerle doktorlar almışlar bütün teröristleri arkadaş yanına. Çalıntı dolarları 32 seneden beri zıkkımlanıyorlar, zıkkımlanıyorlar. Türk Federasyon bakanları da var içinde. Ondan sonra da durmuş, ha sen kimsin, sen gel, ha, biz savcıyız, biz hakimiz. Ha, koyarlar böyle işte size <laughs> iple götürenler. Bütün dünya şahidim olsun benim. Ne biçim piç bir ülke olduğunuz iki ülke. Demek siz milleti asker alıyorsunuz, dağa gönderip PKK'lılara yiyecek olarak mı gönderiyorsunuz lan onları, insanları? He? Pezevenkler sizi. He? Koskoca İspanya kraliyeti bana kefil oldu. Ben kurtardım dedi. Senin ülken her şeyi karşılaması lazım dedi. İki ülke, iki pezevenk ülke gitti, bir de İspanya'yı kandırdılar. Bir de Vatikan'ı kandırdılar, İtalya'yı. Bir de ailemden kişileri öldürerek. Öldürdükten sonra da gitmiş diyorlar ki ya biz ailene para verdik, sen bizi şikayet edemezsin. Yapanlar da Hasan kardeşlerin cumhurbaşkanları, hakimleri, savcıları, polisleri. Hem Almanya hem Türkiye'de suç ortakları. Böyle pezevenksiniz işte siz. <laughs> Bütün dünya, bütün peygamber aileleri duysun ne bok olduğunuzu Türkiye'nin Almanya. Onun için diyorum, beraatım nerede oğlum? He? Adamlardan yazılı çazılı kağıdı bile siz gittiniz dediniz ki yok biz onu saymıyoruz. Yok gitmişler demişler ki ben adamın kafasına silah dayamışım da imza attırmışım. <laughs> Böyle piçsiniz oğlum siz.